Windows yani diğer Windows'a çok like almışım. O yüzden bu serinin devamını çekmek istedi sizi için. Bu nasıl lazer lan? Arkadaşlar bu oyunu istiyorsanız hemen S'de indir F D G bir şey bu var. F tek F D G yaz ve ondan çıkarıyor oyun. Oyun işte bu oyun böyle yazdırdım. Ama Red Ball yazanlara herkesin önüne bu oyun çıkarıyor. Daha sonra o sonra deli gibi oynarlar. Yani bazen deli gibi oynuyor bu oyunu. Hakikaten ben de deli gibi <laughs> oynuyorum. Neyse. Bu oyunu hemen açıklama kısmına vereceğim bu oyunu. Yani bu oyun çok ücretsiz oyun. Yani ama bu oyun bir tane maymun bir oyununuz ya da kanat oyununuz, o ikisinden birisi varsa bu F D G D basın ve ben arkadaşlar ben bunu burayı geçeceğim. Oyun neydi? Neyse oynayayım. Arkadaşlar ya da FDG ya da arkadaşlar ya da Red Ball yazarak hemen bunları siz. Arkadaşlar Red Ball 3 Windows'unu istiyorsanız hemen like atın ve abone olun. Hem bu oyun bittikten sonra he. Aga sonunda ne lan bu kadar Frank'ın filmi var. Arkadaşlar bu Red Ball'un filmini çok tavsiye ederim. Hakikaten çok severim oyunu. Biraz arkası ben en baştan başlayacağım. Kızmayın arkası. Ama bazı söyle kaçıyorsunuz. Hep tüm oyuncular bu bombalardan da kaçıyor. Ama doğrusu bu. İşte doğrusu bu. İşte arkadaşlar vuracaksınız zaten bombaya yani. Niye kaçıyorsunuz ki? Ha, bununla ilgili bir bölüm vardı. Öyle hatırladım. Arkadaşlar ben bombayı bunca isterse siz de vurun oyunda. Arkadaşlar benim arkadaşlar benimle yarışmayı isteyen varsa yorumlara yazsın. Abi ben seninle yarışacağım diye. Ama kim kazanacak belli değil belki. Ya Mr. Beast'e diyor hani bunu. Mr. Beast'e yarışacağım bu oyunda. Red Ball 4 oyununu Mr. Beast sayesinde yazacağım.
Arkadaşlar biz de kazanacak yoksa ben mi? Ya biz ise gerçekten ben daha okumuyorum ama onu da seviyorum yani. Onu da arkadaşlar isterseniz Mr. Beast severlerine kalp atın. Mr. Beast çok iyi birisi. Yani Mr. Beast iyi birisi. Bazıları ha bu Mr. Beast'ı sevmiyorlar. Mr. Beast'in son Windows'u. Onun adı neydi unuttum. Bay bay. Ama arkadaşlar ben gerçekten normalde Mr. Beast'e sandırmayı istemiyorum. Çünkü Mr. Beast biraz iyi olduğu için çok iyi bir adam. Yani iyi bir birisi. Ama ben de iyi. Ama onun sayesinde herkese yardım ediyor yani. Yani herkesi yardım ediyorum. Bizi içinde de Windows çekiyor. Bir kere bir tane Windows'u izleyin he. Onu da izleyin arkadaşlar bir tane Windows'u. Arkadaşlar isterseniz sese geri izleyin. Çünkü sese gelmem için çok çok sevdiğim bir Windows'du. O yüzden onun sayesinde YouTube oldu. Arkadaşlar sesi gel. Sen izliyorsan sana kalp. Hakikaten 100 tane kalp. Hadi bakalım. Bu bölüm bana kolay gider. Arkadaşlar ben hemen geçiyorum. Allah'ın seven gitsin. Ya gitmesin, vazgeçtim. Arkadaşlar size bir soru soracağım boss'a gelmeden. Boss'a gelersek soru soracağım. Diğer soruyu bilenler vardır. Şimdi bu soruyu bileceksiniz. Bu kral olan bu kral madalyası hangi renktir? Bulun bakalım. Bakalım. Green Ayans. Arkadaşlar bunlar ne? Ya bir çift boyutlu yoksa bir bayraksa? İki tane soru. Bu ikisini bilenlere aferin diyeceğim. Arkadaşlar yorumlarını okuyorum şu anda. Yani ben en son diğer ilk Windows'da yorumlarını okumuştum. Yani yorumlar iyiymiş. Yorumları sevdim ben. Bunun oyunun devamısı istiyorsanız like ve 10.000 tane abone. Abone. Ama işimiz çok abone olan inşallah.
Arkadaşlar bakın. Ha bu bayrak var ya. Bak ha bu incisinden var ya. Ha bu değişik şey var ya işte. Alın size merdiven. <laughs> Bunda arkadaşlar bunda bir tane harf saklı. Bu harfi bulanlara aferin diyeceğim. Ulan 3 tane kandık ya. Bay bay. Ben şimdi yandım. Arkadaşlar ben bu oyun çok güzelmiş ama Allah görmez çünkü sessiz konuşmam lazım. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Onu ah! Lan lan. Arkadaşlar ben bir tane küçük bir çocuk vardı ya, söyle var oyun hep. İşte o küçük olan çocuğa menda okuyor. Ha, onda yüzünü göstermiyor gerçekten benim gibi. Ha, şimdi ben ona menda okuyacağım. Onun artık Respawn 4'te yazacağız. Bakayım arıyor atacak mı o çocuk? Merak ediyorum. Tüm Red'a arkadaşlar bir tane daha soru soracağım. Bu biraz zor olacak sizi için. Tüm YouTuber'lar Red tek oyun Red Ball olsa ki ne olur bu? Hadi size bakalım. Bence benim kararım var. Ama sakın siz yapmayın. Ya ben bir Windows'uyum. Ama siz sakın Windows ya kızlara geçen Bambi yaşayalım Bambi. Arkadaşlar bu Windows çok güzel olacak ve benim adım Enes. Ama yine Ali Güneş niye yazılsın söyle. Çünkü babanın adı Ali Güneş. Arkadaşlar harfi bulamayanlar için harfi gösteriyor. Bak bu sapsarı olan şeye bak bu şunda bir tane E harfi var. Bak görüyor musunuz? Bak şunda tam topu yukarıdaki ha bu değişik olan harf. Harf. İşte bu. İşte ama son can kandı ya. Buna ne basabiliriz? Ya bir git git hakikaten daha çok yapacak işim de yok. Niye ben bunu yapmıyorum?
Hemen delilendi. Hadi. Hadi hadi. Bu oyundaki son düşman ne? Arkadaşlar yavaşça Kral Boss'a gelmeye başlıyoruz. Çünkü Kır'da boss gelecek. Kral boss. Kral boss artık Kral Boss'la savaşacağız. Arkadaşlar artık savaşmak zorundayız herkesle. Ama bir canlı lan. Arkadaşlar bakın. Ha, Red Ball oynayanların sesleri aynı. Neyse ben şuradan gideyim. En iyi. Ana. Öldüm. Şimdi izle. Arkadaşlar oyunda devam edeceğiz maalesef. Hayır lan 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 hayır. Arkadaşlar bu kaç saat olan belli değil belki. Arkadaşlar ben hızlıca geçiyorsun bir ilk 5 can kazandık. Hadi bakalım. Ben düzenlen bana biraz sonra çıkartıyor. Arkadaşlar oyun biraz zor. Oy aha. Oh tamam. İyi geçtik tamam. Tek arkadaşlar bak. Kararın farkı bu da can kötü zorunda. Bak bak izle izle. Al, bakın bakın bakın. Bay bay. Biraz kötü olabilir. Hayır hayır yanlış yaptım bir arkadaş. Bay bay. Ne yapacağımı unuttum ben. Bundan sonra diğer bölümden sonra boss geliyor. Hayır lan. Ama belki daha boss gelmez. Söyle asın yoksa ha. Şurada bir şey mi var? Arkadaşlar sonra bir şey görenler vardır. Ben sonra bir şey görmüş. Siyah bir şey. Lan sen nereden çıktı lan? Bence sanki yoktu belli bir şey. Öyle hatırlıyor. Hadi vardı. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Ay. Abi inşallah iyi geçeriz. Hoppa. Arkadaşlar volume 4 istiyorsanız hemen volume 4 istiyorsanız hemen like atın. 10.000 tane de beğeni gelse hakikaten. Beğeni değil de ya. 10.000 tane, 10.000 tane abone olun ve bildirimleri açın ve arkadaşlar bakın bundan tam büyük, küçük boru, orta boru ve büyük boru. Arkadaşlar bakın ben bunu bu diğerlerinde de saat yok ama bunda saat var. Niye? Çünkü bu sıcaklığı etik ediyor. Çünkü bu da size bilmece. Red Ball kardeşlerinize. Ah, dur dur. Ah, dur dur. Hayır, dur dur, gitme gitme gitme. O gazın gitme bittik lan. Arkadaş. Beğendin ne? <laughs> Ana! Geç geç geç. Hoppa! Ay en son yapmıştım ya. Ne yapacağım? Tamam. Hoppa. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Hadi bakalım. Ne güç düştük. Hakikaten arkadaşlar bu oyun gittikçe ben sizi etmeye başlıyor. Ama şaka şaka. Üzgün etmeye başlıyor. Arkadaşlar 2 dakika bana ama bu reklamı hızlıca nasıl geçiyorsunuz? Şöyle bir tane uygulama varsa bana öğretin lan hakikaten. Nasıl geçiyorsunuz o pis reklamları? Windows içeriğinde çok can kaybetmeye başlıyor. He. Bay bay. Ulan. Ay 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 son bir can öldü. Oh, tamam. Ha. Ah dur. Hadi. Gitme, gitme, gitme. Hayır.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, iyiydik, iyiydik ama çok kötü gittik ya. O hatayı aynısını yine yaptık. Boss, kral, boss, kral. Arkadaşlar sonunda boss geldi. Böyle boss'u benim soruyu. Arkadaşlar kral boss'u kazanır yoksa ben de kazanırım. Yorumlarda yazın. İşte arkadaşlar bu biraz zor oldu bana göre. Abi git git. Hadi hakikaten git. Gidiyorum lan ben sana. Host. Arkadaşlar bu benim için son window olacak Red Ball 4'teki. Çünkü diğerleri için biraz kötü olacak. Arkadaşlar bu benim son window'um. Çok üzülmeyin ama yakında yine yapacağım. Yani bu window en güzel olacak hem de. Ben günde bir tane window yapmayacaktım ya. Öf ya. Git olsun. Git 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 git. Arkadaşlar bu benim için son window çünkü bu Kral Boss'ta bitecek. Oho. Tam yanından. Tamam çocuğum. Tamam. Sen pastacı. Sen Rom'sun ya. Sen pasta yemezsin. Bu yağı yersin. Arkadaşlar niye? Arkadaşlar bunun içinde hangi boss var ya? Hadi de koçum. Dek dedik ve Windows.